Şimdi ben de paçanga böreğimi geçeceğim. Efendim domatesimi, yeşil biberimi ve kırmızı biberimi güzelce soteledim. Böyle domates birazcık suyunu bırakana kadar. Daha sonrasında da saracağım ve kalan suyunu birazcık üstüne gezdireceğim. Yayın sırasında o böyle iyice çekecek. Böyle son dakikalarda kızartacağım. O domates sosu da böyle güzelce çektiği için tamamen lezzeti harika olacak. Siz isterseniz çiğden de yapabilirsiniz tabii ki ama ben hani açıkçası çiğden yapmayı çok tercih etmiyorum ki bu domates sosunu, suyunu da böreğimize ekleyebilelim diye. Şimdi şöyle istediğiniz büyüklükte bunu kesebilirsiniz. Sigara böreği parmak şeklinde saracağım ve birazcık dinlenmeye bırakacağım. Evet. Şuradan bir tane bıçak alıp hemen başlıyorum.
Ay, buradan çok güzel bir kokular geliyor.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Tarçın. <laughs> Gerçekten evet.
Harika kokuyor.
Tarçın birazcık böyle şey yapıyor.
Hibiskusun da böyle şey hafif limonumsu değil mi? Bir, yani böyle bir ekşimtırak tadı var ama kokusu var ama çok lezzetli.
Var, evet. Kesinlikle. Evet.
Benim ıspanağım tamam.
Buradaki bıçaklarım bitmiş. Şuradan bıçağımı alayım.
Ve krebimi dökmeye başlıyorum. Krebi dökerken ilk tavayı çok az yağlayıp şöyle bir siliyorum. İlkinde yani tavanın bir ısınması gerekiyor. Ondan sonra problem olmuyor. Çok az 1-2 damla yağ. Şöyle de kağıt peçeteyle
Evet.
çok az bir şöyle
Daha sonrasında zaten yağlamaya gerek kalmadan
yağlıyoruz. Evet, ondan sonra pat pat dökülüyor.
pişiyor, değil mi? Harika. Şimdi şöyle yapalım. Bunları da ortadan ikiye bölüyorum. Ve siz yani tabii ki paçanga böreğinin orijinali kızartmadır. Ama hani kızartmayı yemiyorsanız, gerçekten sağlık sıkıntısı varsa aynı şekilde yapıp fırınlayabilirsiniz. Yine çok güzel lezzeti oluyor. Sadece kızartılmamış oluyor. Böyle üst üste alacağım. Doldurmaya başlayıp kenara alacağım hepsini. Ve en sonda çıtır çıtır böyle yağda kızaracaklar. Lezzet şahane olacak.
Bir fikir olarak sen de mutlaka biliyorsundur.
Tabii.
Demin dedin ya hani kızartma olmasın.
Evet.
Ben çok az galeta ununa bulayıp da fırında pişiriyorum. O da çok lezzetli oluyor.
Çok güzel oluyor değil mi dışarısı da?
Yani önce biraz yumurtaya bulayıp ondan sonra galeta ununa bulayıp o çok güzel oluyor.
Sonra galeta unu. Harika oluyordur. Kesinlikle evet.
<laughs> Yani o zaman hem kızartmamış oluyoruz, süper oluyor.
Hem kızartma ama hem çıtır çıtır da oluyor etrafı.
Hem de çıtır çıtır oluyor. Sanki kızartma gibi.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi tavamız...
Şimdi nasıl? Baklavamız mı? Bakalım.
Aa, unuttuk. <laughs> Değil mi?
Baklavamıza bakalım tabii ki. Aman baklavamız kalmasın.
Baklavayı unuttum ben. Evet, olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş.
Oo. O zaman bir eldiven hemen vereyim. Ve büyük alkışlarla baklavamız gelecek şimdi.
Onu unuttum.
Gerçekten heyecanla bekliyoruz baklavamızı.
Oho.
Şimdi nereye koyalım?
Şöyle. Bunları alayım. Onu da alalım. Onları da.
Şöyle yapayım mı?
Evet. Çok güzel görünüyor. Şimdi artık şerbetini koyacağız. Of. Güzel böyle kabarmış çıtır çıtır. Harika bir lezzeti var.
Şimdi bu birazcık şey yapsın.
Evet.
Ondan sonra şerbetimizi dökeceğiz.
Hı hı.
Yani bir kendine gelsin.
Birazcık bir kendini çekmesi lazım tabii ki.
Bu sırada krebimi dökmeye başlıyorum. Hadi bismillah.
Evet. Böyle. Ben de içlerini doldurmaya başlıyorum.
Genelde kreplerin ilki bozuk çıkar inşallah bu.
Evet, o ama şeydir yani.
<laughs>
O olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Evet, o tava alışana kadar derler ya, değil mi? <laughs>
Evet. Tavanın öyle bir durumu var. Hani en iyi tavada da yapsanız, bu işi yıllardır da yapıyor olsanız.
Değil mi? Ya ilki böyle bir şey çıkıyor, bakalım. Şansımıza artık.
Şunu vereyim mi?
Hı, ben de öyle bir şey aradım.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şimdi şöyle güzelce katlıyorum. Oh. Kenara alacağım. Böyle hepsine aynı şekilde devam edeceğim.